Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım, keyfiniz yerindedir. Bugünkü videomuzda bir ev yapacağız.
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Şaşırdınız değil mi? Bazen mimar başlamasında bu herkes ev yapıyorsun ya. Yoldan geçen ev. Evet. <laughs> Seviyorum bu hayatı çünkü. Şöyle bir tane arkadaşımız vardı ve oyunda çok fazla online olmasına rağmen evi sıfır seviye falandı. Biz de dedik ki bir sürpriz yapalım ona. Bu da bir content olsun. 0 UC ile biriktire biriktire yapılabilecek en lüks evi yapacağız bugün. Evet, yanlış duymadınız. O zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Yalnız videomuza geçmeden önce sizlere ufacık bir önerim olacak arkadaşlar. Abla ben lüks ev istiyorum ya. Hani o yüzden bana UC lazım ama bunu güvenilir ve ucuz bir şekilde yapmam lazım diyor iseniz nereye gidiyoruz? Arkadaşlar sizler de hesap.com.tr adresine girip UC almak için sol üstte bulunan PUBG Mobile bölümüne tıklayarak PUBG Mobile UC seçeneğine tıklayıp UC alabilirsiniz. Burada da görmüş olduğunuz üzere TR bölümünden TR UC'lerini alabilirsiniz. Siz de görmüş olduğunuz üzere zaten piyasanın en uygun fiyatlı UC'leri satılıyor. Hesabınız global ise global bölümünden, App'in ise App'in bölümünden UC'lerinizi alabilirsiniz. Bunlara ekstra olarak sağ üstte de gördüğünüz gibi çekilişler bölümü var. Buradan da gelip çekilişlere katılabilirsiniz. Arkadaşlar sitenin linkini açıklamaya bıraktım. Oradan üye olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, UC'lerimizi de alıp geldiğimize göre şöyle hızlıca bir evimizi gezelim. Evimizin şu ağacı bile yoktu. Hemen diktim bunu. Şu şekilde burada iskeleti yaptım ben. Buradan evimize giriyoruz. Şöyle açıl susam açıl. Burada bir salonumuz, TV ünitesi o. Burada bir mutfağımız. Burada bir yatak odamız var. Şu şekilde burası giriş. Burası banyosu olacak. Burası da giyinme odası olacak. Şu şekilde. Buradan bahçeye çıkabiliyoruz bu arada. İlla oradan dolanmaya gerek yok. Yatak odasından da bahçeye çıkılacak şekilde yaptım ki kardeşim uğraşmasın. Evet, işte tam olarak böyle. Gördüğünüz gibi evin daha çok eksiği var. Onları tamamlamam gerekiyor. O yüzden burada kaydımı bölüyorum. Sizler like'larınızı atarken ben de evimizi birazcık daha geliştirip geleyim.
Okay.
<laughs> Uzun uğraşlardan sonra geldim. Evi bayağı bir değiştirmek zorunda kaldım arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Hala da alınacak, yapılacak gözümde. Evet, gördüğünüz gibi şuradan bir tane kestim. Çünkü onu UC'ye çıkarttığımız çok şey var. Kaninin şansı gerçekten. Günlük şu 200-300 paraya açılıyor ya. Gerçekten çok şansı var. Onu kullandık. Demiştim size, hesap bayağıdır bizde biriktiriyorduk hani sürekli bir şeyler. Royal Pass'tan gelen olsun şey olsun, ev parası da bayağı biriktirmişti. Onlarla çok şey açtığımız olmuştu hesapta. Şu şekilde bunun için, <laughs> bunun için, şunun için evden bir tane kare kesmek zorunda kaldık ama sorun değil. Şu çatılar vardı. Bunun birini buraya, birini salona koydum. Şuraya sadece şey diyorum, hani acaba bence şöyle yapabiliriz. Bir dakika.
Bir şey yapabiliriz. Bir dakika yapıyorum. Bence böyle daha güzel oldu. Tamam. Bu bu şekilde kalsın. Şimdi buradan girdik. Tamam, merdivenleri bu boya yaptım. Kapıyı böyle boyadım. Renkleri bu şekilde yaptım. Evet, çatıların iki tane vardı. O yüzden diğerini buraya koydum. Salonu bu şekilde yaptım ama dediğim gibi hala alınacak çok şey var. Burası mutfak yaptım böyle. Şimdi burası yatak odası. Evet, evden bir kare kestiğim için maalesef gardırobu bir tık asmak zorunda kaldık. Giyinme odasını iptal etmek zorunda kaldım. Onun yerine böyle bir şey yaptık ama sıkıntı değil. Şuraya bir ofis tarzı bir şey yapacağım ben Kani'ye. Kardeşimin ofisi olsun. Şöyle heykelleri çok fazla var Kani'nin. O yüzden heykellerinden koyacağım bayağı bir. Hepsi de maşallah yani büyük büyük heykeller. Aslanları girişe koymuştum. Bunları da şu şekilde koyacağım. Bunu birazcık ittirdiğim zaman buraya komple bir heykel köşesi gibi bir şey olmuş olacak. Şunu ortalayayım şöyle. Fili de şu şekilde koyalım. Hemen. Şöyle iyice yaklaştıralım bunu. Şunu da ortalayalım iyice. İkisinin ortasında renkli olsun. Bence gayet güzel. Fili iyice geriye ittirelim. Öne çekek. Allah çektim. Yaptık. Şunu da çekelim. Hemen. Tamam, bu da öyle. Tamam. Yani buradan indiğimiz zaman şöyle güzel bir görüntü karşılasın bizi istiyorum. Evet, daha bu var, farkındayım. Bunu da şu şekilde yapacağım. Bir saniye. Raflar. Ha. Buraya bir arkadaş var. Bu arkadaşı buraya koyacağım ben. Tamam. Tamam. Bu şekilde. Böyle yaptık mı? Heykel dedik. Bunu getirdik. Hop, bunu buraya koydum. Yani bence gayet güzel oldu. Daha bir sürü lambamız falan var. Şurada şunları girişe koyayım diyorum. Bir dakika bak şimdi birini buraya, böyle ortaya. Diğerini de şuraya. Şöyle koyamadım. Evet, aynen giriş bu şekilde olsun. Buranın da bir lambası olmalı. Aslında şu şekilde ortaya mı koysam yoksa böyle iki yana buraya da mı koysak? Bir tane banyoya koyalım şuraya. Burada da yine böyle bir şey yapalım. Tamam. Lambaları oldu zaten. Şimdi buraya tatlı bir ofis masası yapmak istiyorum. Şöyle dükkan, dükkan, mobilya masa. Nasıl bir şey alabiliriz? Tabii ki de klasik bir masa alacağız. Hemen vereceğim size. <laughs> Lan bu parayla mı olur? Çok tatsız oldu. Bizim bir tane masaya ihtiyacımız var. Buraya her türlü o masayı koyacağız. Şunu alsak nasıl durur? Halı önemli. Halıyı alalım bu arada. Şu halıdan bir tane alalım.
Şundan da bir tane alalım. Şimdilik almayalım. Masada bize güzel bir masa lazım. Böyle ofis için kullanabileceği. Bundan olması lazım bize. Evet. Aa, bundan da var ki. İyi ki almamışım. Şimdi bunu böyle koyalım. Şimdi bir şey yapıyorum. Kafamda birleştiriyorum. Tamam, anladım. Bence gayet güzel bu arada. Mobilya, koltuk dedik. Şöyle bir tane şundan 3 tane alalım. Bir tane neyine yetmez. Bir tane yeter, adam olana çok bile. Bence gayet iyi oldu ya. Hayır, şeyi kestiremiyorum çünkü daha hani piyano falan almak istiyorum. Elimin ayarı. Bir tane de kardeşime monitör. Başka işimize yarayabilecek bir şey var mı diye bakacağım. Gitar alabiliyoruz. Bu arkadaştan alabiliyoruz. Aklıma fikir geldi. Ben hemen o fikri uygulayıp geliyorum.
Lan gelir misin lütfen?
Evet arkadaşlar, ben geldim. Binamızı oluşturduk. Şöyle bir tekrar gir diyeceğim. Bir eksik vardı da onu yaptım. Hani sürpriz olarak. Şimdi başımda ben niye bu kadar oynuyorum? Evet. Allah razı olsun abla. Konuşalım seninle. Evet, evet, evet.
That's great.
Teşekkür ediyoruz. Seni biraz hediyelere boğalım. Konuş diyeyim bakayım. Hediyeleri de biraz yükseltelim seni.
Need anything?
Böyle bir verelim.
Grateful, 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 grateful,
Oo, bir sürü de varmış kanida ha. Biriktirmiş bayağı. Aha, seviye atladık. Güzel.
grateful, grateful.
Kostümü açarsak buna çok...
Thanks, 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 thanks.
Oha, 92 tane var. Ben bunun hepsini veremem. Bakayım kaç tane olacak. Ha, tamam, bugünlük sınıra ulaşmışız. Kanicim sen onu şey yaparsın kanka. Buraya bir ağaç dikmiştim. Söylemiştim size. Şöyle bir girişimiz var. Burada küçük bir peyzaj alanı ve kuşlarımız var. Burada bir salıncağımız var. Burada tatlı bir oturma alanımız var. İşte geliyoruz, burada oturuyoruz falan böyle. Sohbet muhabbet ediyoruz. Böyle bir alan yaptım buraya Kani'ye. Arkadaşlarıyla oturup vakit geçirebileceği, sohbet edebileceği. Burada bir salıncak koydum. Baş başa kalmak isteyen arkadaşlar için böyle özel bir alan yaptım tavanda. Evin girişine koydum çatılardan birini. Pek içime sinmedi. Bilmiyorum siz yani abla şuraya koysan daha iyi olurdu dediğiniz bir yer varsa lütfen yorumlarda belirtin. Çünkü bir tık böyle şey yani tereddütte kaldım. Diğer çatıyı zaten buraya koydum belirtmiştim. Evi tamamen siyah yaptım çünkü Kani'nin siyah rengi seveceğini düşündüm. Böyle bir mutfak yaptık tatlış küçük. Piyanoyu buraya koydum. Salonda böyle yaptım. Güzel bir TV ünitesi, böyle saksılıkların oldu içeride. Heykeller koydum buraya 2 tane. Böyle bir koltuklar koyduk 3 tane de. İndiğimiz zaman evet geyiği buraya koydum. Çünkü merdiven boşluklarındaki heykelleri ben çok seviyorum. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz? Belirtin lütfen yorumlarda. Buraya böyle heykelleri dizdim. Buraya bir ofis alanı yaptım Kani'ye. İşte burada oturacaklar falan. Buraya bir kıyafet Koyduk. Çünkü nihailer koyulabiliyor biliyorsunuz ama hangi nihai koysam bilemiyorum. Şöyle bir bakayım, destansılarda ne var? Kolcu şey yok değil mi? Ne derler ona? Bir tane zehirli bir şey var. Bu ne? Yok, bu olmaz ya. Bu olmaz. Destanslara şöyle bir bakalım da şöyle güzel bir kıyafet koyalım istiyorum buraya. Aa, mumya koyulabilir aslında. Mumya ofisi gibi olabilir burası. Hoca alevli mumya ya da su mumya. Aa, su mumya var ki. Bunu koyalım. Yep. Aa, çok güzel oldu da şey yanlış koymuşum. Ters. Neyse olsun. Kanisan şey yaparsın. Düzeltirsin onu. Şöyle yatak odasına girdiğimiz zaman böyle bir yatak odası. Giyinme odasını iptal etmek zorunda kaldığım için, çaldığım için malzemeden <laughs> böyle bir alan yaptım ama daha iyi oldu. Oda boş kalmadı en azından. Buraya da banyosunu yaptım. Çamaşır makinesi, işte duş alanı, klozeti, el yıkama yeri falan filan. Evet, evimiz bu şekilde oldu. Buraya mumyayı koymakla, evet ya, mumya bürosu iyi oldu. Bir dakika tekrar bakayım, bu nasıl olur ki acaba? Bu ne bilmiyorum. Neyse, bunu Kani beğenmezse değiştirir zaten. Efsanevi geç. Efsanevi ne yapacağız? İki suite koyabilsek çok güzel olurdu ama iki suite'li olan çok pahalıydı. Çünkü biz bu evi adı üstünde 0 UC ile yapılabilecek en lüks ev yapmak istemiştik. Ama bence nihai koyulmasını sevdim. Ben buraya nihai koyulduğunu bilmiyordum. Sadece destansı koyulduğunu biliyordum. Ve 3000 paraya alıyor biliyormuşsunuz bunu. Bak, alabiliyormuşuz arkadaşlar, bakın bunu. Bu çok iyi bir şey. Bence bunu sizler de alabilirsiniz. Nihai setlerinizi, yani mumya falan varsa veya herhangi bir setinizi koyabilirsiniz, sevdiğiniz destansıyı da. Şöyle buraya fotoğraf çerçevesi koydum. Kani buraya fotoğraflarını koy, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Bardağı da koy. Anladın sen. <laughs> Evet, evimiz bu şekilde. Sizler ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Yani benim içime sinen bir ev oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bu videoyu buraya kadar izleyip beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.